Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Yine bir haftanın daha sonuna geldik. Bugün hareketli bir gündü. Çünkü Powell konuşması vardı. Onun için bu kaydı yapmak için de Powell'ın konuşmasının bitmesini bekledik. Hem kripto paralarda hem altın ve gümüşte hem de belki Borsa İstanbul'da sert hareketler olur diye. Nitekim öyle de oldu. Onun için kapanışla birlikte kaydımıza başladık. Evet Mehmetciğim, hoş geldin sen de. Bugün birlikte izledik piyasayı.
Evet abi, selamlar. Bu haftayı Borsa İstanbul'un rekoru ile kapatıyoruz. Temmuz ayının son videosunda BIST için yükseliş sürecinin başladığını net bir şekilde ifade etmiştin. Bu hafta neler oldu ve gelecek hafta bizi neler bekliyor?
Evet. Şimdi Borsa İstanbul'da tabii niye öyle bir söz söyledik? Hani Temmuz ayında artık boğa başlıyor dedik. Çünkü e, aslında grafikle alakalı değildi. Tamam, teknik analiz de önemli ama tekrardan faiz indirim döngüsüne başlamamız çok kritikti. Nitekim bu ay içerisinde Amerika piyasasında gevşeme olurken de biz yükselişe devam ettik. Yani pozitif ayrışmaya başladık. İşte bu o ana politika değişikliğinden kaynaklı küresel piyasalarda negatif bir durum olsa bile biz artık güçlü kalmaya devam edeceğiz. Ta ki ne zamana kadar? Ta ki bu faiz indirimi süreci artık sonlara doğru gelene kadar ki bu da uzun bir süreç demek bizim için. Ondan dolayı biz artık belli sıkıntıları atlattık ve ralli dönemine başladık. Sadece bu ralli sürecini sekteye uğratacak olan, arada sert düzeltmeler yapacak olan unsurlar ya iç dinamiklerdeki bozulmalar, siyasi gelişmeler olabilir ya da yurt dışı ile alakalı konjektürel gelişmeler, jeopolitik riskler, bu tarz durumlar olabilir. Ancak ekonominin yani borsanın ana yönü yukarı diyebiliriz. Tabii ekonomi ve borsa dediğimiz zaman bunlar farklı şeyler. Çünkü ekonomi çok kötü şu anda aslında. Şirketler, sanayi firmalar çok ciddi sıkıntıda. Ama borsa beklentiyi satın alır. Borsa faiz indirimini fiyatlıyor. Yani ekonomi iyi, insanların refah seviyesi yükseldi. Bunu fiyatlamıyor. Böyle bir şey yok zaten. Ancak biz borsa tarafında olduğumuz için, ticaretimiz bu olduğu için biz borsa açısından çok olumlu bir döneme girdiğimizi düşünüyoruz. Grafiğe bakalım istersen bir de. O bahsetmiş olduğumuz kırılım seviyesinin direnç noktasındaydık o dönemde. Orayı kırdık zaten. on bir bin dört yüz bölgesine yakın bir yerde kapattık. Olur da Powell'ın konuşmasında negatif bir süreç yaşanır, faizin indirilmesi noktasında hani belki bu yıl pas geçilebilir gibisinden agresif bir söylemde bulunsaydı bizim destek noktamız on bir bin doksandı. Yine orayı da belirttik kritik destek bölgesi diye. Bunun haricinde trendimiz gayet güçlü. on iki bin sekiz yüz seviyelerine doğru adım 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 yükselmeye devam edeceğiz. Bilanço sürecini de bitirdik. Önümüzde on bir Eylül'de Merkez Bankamızın faiz kararı gelecek. Oradan da yüzde doksan güçlü bir faiz indirimi bekliyoruz. Ondan dolayı da zaten bu yayında da nasıl geçen hafta Sasa ve Hektaş'a dikkat çekmiştik. Orada da çok güzel hareketler oldu, özellikle Sasa'da.
Şimdi de bankacılık sektörünün aslında dikkat çekmek istiyorum. Çünkü faiz indiriminden ilk etapta etkilenecek olan ve endeksi bu on iki bin sekiz yüzlere doğru çekecek olan en önemli sektör bankacılık sektörü. İstersen kısaca bankacılık sektöründeki de iki tane hisseyi aldım. Onlara bir bakalım.
Olur.
Şimdi birincisi Yapı Kredi Bankası, ikincisi de Akbank. Bunlar özellikle Garanti Bankası, İş Bankası hisseli senetlerine göre daha geride kaldı. Daha defansif kalmıştı. Onun için şimdi daha ön planda olabilir. Yine Garanti Bankası da güçlü, İş Bankası da güçlü ama benim daha çok hoşuma giden hem teknik açıdan hem de fiyatlama noktasında dolar bazlı daha geride kaldıklarından dolayı e, teknik açıdan Yapı Kredi otuz dört yetmiş seviyesini kırarsa güçlü bir hareket bekliyoruz. Önce otuz dokuz kırk bölgesine, daha sonra da tabii önümüzdeki yıla kalacak belki o yükseliş hareketi. Daha nerelere kadar? elli altılara kadar bir yükseliş hareketi gelebilir. Akbank hissesinde de özellikle yetmiş iki seviyesi bir önceki yatay tepemiz kırıldıktan sonra yetmiş yedi trend hedefine gelmesini, daha sonra yetmiş yedi üstünde tutulmasıyla birlikte de yüz yüz beş bölgesine kadar bir yükseliş aralığımız oluşmaya başladı. İşte bunlar hem Yapı Kredi Bankası'nda hem Akbank'ta bu dipten döndüren süreç enflasyon verilerinin iyi gelmesi ve faiz indiriminin başlamasıyla birlikte geldi. Ve bunun da devamını bekliyoruz açıkçası.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Amerika borsaları bu hafta Palantir şirketi yüzünden satış odaklı gitse de Powell'ın yaptığı açıklamalarıyla tekrardan toparlandı.
Evet.
Powell bu yıl iki faiz indirimine yeşil ışık yakmış oldu yaptığı açıklamalarla. Haliyle S and P dahil olmak üzere bütün piyasalarda sert yükselişler gördük. Sence bunun devamı gelir mi yoksa bu bir tepki hareketi mi?
S and P'de yine önce teknik olarak konuşayım istersen, daha sonra yorumlama kısmına geçelim. Şimdi S and P'de aslında tam trendin destek bölgesine gelmiştik. Yani bugünkü bu konuşmayı beklememizin sebebi buydu. Çünkü e, konuşma negatif olsa bu destek kırılacak. Konuşma pozitif olunca da destekten tepki verecekti. Şimdi konuşmayı yapsak kırılırsayı konuşacaktık. Sonra haber geçecek. Bu yayını siz cumartesi günü izleyeceksiniz. Bu fiyatlamalar bittikten sonra izleyeceksiniz. Bir anlamı kalmayacaktı. Şimdi çok güzel dört kez test etmiş olduğu desteği dördüncü kez bugün test ettiğinde Powell'ın konuşmasını bekliyordu. Hafta boyunca, hatta iki haftadır Bitcoin de sert düşüren yüz yirmi üç binlerden olumsuz bir veriydi. Bu olumsuz veriden sonra faiz indirimi sekteye uğrar mı acaba? Ya da işte elli baz puana kadar yükselmişti beklentiler. yirmi beş baz puan mı olur ya da yirmi beş baz puan bile olmayabilir mi noktasında bir negatif durum vardı. Ama Powell'ın konuşması bu yıl iki tane faiz indiriminin olabileceğini güçlü bir şekilde söyledi. Bundan dolayı da destekten yukarı doğru hareket geldi. Ve burada altı bin altı yüz seviyelerine kadar yükselişi bekleyebiliriz. Şimdi Amerika piyasalarında da Türkiye piyasalarında da aslında her piyasada bazen böyle baskın ön plana çıkan hisse senetleri piyasayı yön verebiliyor. Ama bunlar kalıcı olmaz genellikle. Geçici süre ilk hani panik durumundan kaynaklı o ve ona benzer sektörlerdeki hisse senetlerinde sert bir satış olur.
Ama o olumsuzluğu çeken hisse senedi diğerlerinden yavaş yavaş ayrışmaya başlar ve piyasa yine kendi yoluna girer. Onun için şu anda S and P'de ciddi bir risk gözükmüyor. Sadece şöyle bir durum var. R S I'de birazcık yorulma var. Ondan dolayı e, hani çok büyük majör bir dalga beklemem açıkçası. E, ama mevcut trendimiz içerisinde hareket etmeye devam edecektir diye düşünüyorum.
Teşekkürler. Kripto tarafına geçelim.
Tabii ki.
Kripto tarafı bu hafta oldukça sancılı geçti. Sen de takip ediyorsun.
Evet.
Ee, Powell'ın piyasalar açısından ılımlı konuşması ve faiz beklentisi kripto tarafına derin bir nefes aldırdı diyebiliriz. Bitcoin ve özellikle Ethereum tarafına bakma imkanımız var mı? Ki özellikle Ethereum Powell'ın konuşmasından sonra çok ciddi bir yükseliş yaptı.
Şimdi şöyle, artık farkındaysanız bütün fiyatlamalar faiz, faiz, faiz. Yani Merkez Bankası kararlarına bakıyor. Yani Amerika olsun, kripto paralar olsun, Türkiye piyasası olsun. Yani bunu aslında tekrar tekrar anlıyoruz. Faizlerin döngüsel değişimlerinde özellikle bu agresif hareketlenmeler olur. Ee, yükselen faizden düşen faize döndüğümüz zaman o beklenti ana beklenti haline geliyor. Şimdi burada Bitcoin ile alakalı da olumsuz verilerle birlikte acaba faizin indirimi sekteye uğrar mı düşüncesiyle yüz yirmi üç binden ta ki nereye kadar yüz on bir bin seviyesine kadar gevşedik. Zaten burası önemli bir yatay bariyerdi. Bugün yine bizim için burası çok kritikti. Çünkü eğer burası kırılsaydı artık yüz dokuz bin, yüz beş bin, yüz üç bin gibi rakamları konuşmaya başlayacaktık.
Evet.
Resmen yine e, ipten aldı burayı da Powell. E, ama şöyle bir durum var. Diğerlerine göre Ethereum zaten bir tık daha güçlü duruyordu. Yani sanki Ethereum'u hani haber iyi gelecek, Ethereum'u çok da baskılamayalım ya da bütün düşüşü alım fırsatı olarak değerlendirelim gibi bir durum, vaziyet vardı. E, onun için Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum'da zaten güçlü bir sıçrama görüyoruz. Tabi buradaki grafik haftalık bir grafik, daha majör e, göstermiş olduğum bir grafik. Eğer aşağı doğru gelseydi yine dört bin seksen seviyesi önemli destek olacaktı. Oranın altına kırmasını çok beklemiyordum ben. Şimdi önümüzde dört bin sekiz yüz elli seviyesi var. dört bin sekiz yüz elli seviyesi kırılırsa da trend hedefi olan beş bin altı yüz seviyesine doğru yolumuza devam edeceğiz. Asıl burada zaten dananın kuyruğunun kopacağı yer de beş bin altı yüz seviyesinin üstü. Yani yeni A T H seviyesi dört bin sekiz yüz elli olabilir ama trend hedefi olan beş bin altı yüz seviyesi o trendin de kırılmasıyla birlikte artık trendi katlama hedefine doğru gidecek. Bu, bu açıdan çok kritik bir nokta. Yine dominansa da bir değinmek istiyorum. Şimdi Bitcoin dominansında beklediğimiz kırılım sonunda geldi. Yani elli dokuz buçuğun altına gelir miyiz gelmez miyiz önemli. Onun altında kapanışlar kritik diyorduk. Altcoin rallisi için özellikle çok kritikti. Ve bugün zaten burayı aşağı çeken Ethereum'un güçlü yükselişi oluyor biliyorsunuz. Ethereum güçlü yükselişin yükselince burası elli dokuzun da altına geldi ve trend net bir şekilde kırılmış oldu.
Eğer elli dokuzun altında güzel bir hafta kapanışı, aynı zamanda gün kapanışı yaparsa o zaman gerçekten biz artık altcoin rallisinin piyasaya göz kırptığını görmüş olacağız. Ethereum'da başlayan bu hareketin Ethereum'un önce altlarına, sonra diğer major coinlere, daha sonra da altcoin'lere doğru yavaş yavaş yayılımını görmeye başlayacağız. Ee, bu açıdan da kripto paralar açısından çok çok önemli, kritik bir gündü. Umarım önümüzdeki günlerde bol kazançlı bir süreç yaşarlar.
Umuyoruz diyelim. Şimdi altın ve gümüşe geçmek istiyorum. Powell bu tarafa da can verdi resmen.
Evet.
Altın sıkışmayı kırmak üzereyken gümüş de kendini bir üst banda attı. Bu konuda yorumlarını merak ediyoruz.
Şimdi altında yine kritik bir seviyemiz vardı alt bantta. Hatta ben onu belirtmiştim özellikle. Buraya kadar gelebilir, buradan daha sonra tepki bekleriz diye. Powell'ın konuşmasıyla birlikte o desteğe gelmeden yukarı doğru bir sıçrama gördük. Ancak burada üç bin dört yüz otuz seviyesinin kırılması lazım. üç bin dört yüz otuz seviyesi kırılırsa altında tekrardan üç bin yedi yüz dört bin seviyeleri hedeflenebilir. Çünkü faizin indirimi aslında arzın da artması demek oluyor. Para dolaşımının artması demek oluyor. Bu da altın, gümüş, bitcoin gibi ürünlere yarar. Onun için altın sadece hani savaş riskinden kaynaklı yükselmez. Paraların basımı arttığı zaman altın yükselir. Para arzı azaldığı zaman, yani faizler yükseltildiği zaman da altının değeri düşer. Onun için hala altındaki güçlü duruş devam ediyor. Yatay bir bölgede zikzak yapıyoruz. Hala testere piyasasındayız. üç bin dört yüz otuz seviyesi kırılırsa yine güçlü bir atak bizi bekliyor olacak. Gümüşe baktığımız zaman gümüşte de kırk doları zorlayacak muhtemelen. kırk doların üstünde tutunursa gümüşte de tekrardan güçlü atakları, yeni dalga boylarını göreceğiz. Ki bu kırk, kırk dolar şu açıdan önemli. kırk dolara geçtiği zaman direkt kırk dört dolara doğru yüzde onluk bir marj olan bölgeye geçeceğiz. Onun sonrasında da elli dolara doğru yine yolculuk başlayacak. Yani ben hala şu anda gümüşün altına göre daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Bunu da yine söylemeden geçmeyelim.
Teşekkür ederim. Peki son dönemde katıl grubunda neler oluyor? İçeriden bize bilgi verebilir misiniz? Biz de gelelim mi?
Evet, insider bilgi mi istiyorsun içeriden?
Evet.
Şimdi katıl grubunda özellikle geçen hafta bist yüzün kırılımından önce bist otuz tarafında bir kırılım geldi. O kırılım gelmesiyle birlikte hemen bist otuz tarafına da yoğunlaşmaya başladık. Özellikle Sasa Hektaş'ın yükselmesi önemliydi. Yine bu hafta özellikle bugün Tekfen'in önemli bir sıçrama yapmasını bekliyorduk. O da gerçekleşti. Yani bist otuz tarafını tekrardan ön plana çıkarmaya başlayacağız katıl grubunda da. Çünkü Ekrem İmamoğlu sürecinden sonra özellikle tamamen yan tahtalara yönelmiştik. Orada yabancının sürekli çıkış yapması yabancının olmadığı alanlara itti bizi. Ama şimdi tekrar yabancı geldiğine göre özellikle bist otuz tarafında yoğunlaşmaya başlayacak. Çünkü o bist otuz tarafında önemli kırılımlar gerçekleşti. Bununla birlikte şimdi de bu hafta daha çok bankacılık tarafına yoğunlaşmaya başlayacağız muhtemelen. Tabii havacılık sektörü de çok geri planda kaldı. Türk Hava Yolları güzel ataklar yaptı. Şirket satın alma gibi durumlar var. Ama Pegasus çok geride kaldı mesela.
E, yani çok fırsatlar var açıkçası ama şimdilik faiz indirimi önümüzdeki süreçte fiyatlanacağından dolayı biraz bankacılık tarafına ağırlık vereceğiz gibi gözüküyor. Evet.
Teşekkür ediyorum. Son olarak eklemek istediğim bir şey var mıdır?
Rica ederim. Evet arkadaşlar, umarım güzel bir dönem bizi bekliyordur. Yani biz öyle düşünüyoruz. Sizler de bu süreçte kendinizi yalnız hissediyorsanız, bir mentöre ihtiyaç duyuyorsanız ya da birçok şirket var, içinden hangisini seçelim, bu noktada kararsız kalıyorsanız, eğitim noktasında eksiklikleriniz varsa, bilgi noktasında eksiklikleriniz varsa uygulamalı bir şekilde bunları nasıl gideriz diye düşünüyorsanız sizler de katıl yayınına bekliyoruz. Orada kendi grubunuza göre, kendi beklentilerinize göre farklı kategoriler oluşturduk. Herkese iyi haftalar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.